Rüyada balık görmek. Öncelikle rüyanız hayır olsun. Rüyada balık görmek, mal, ganimetle büyük balık, salih kimselerin mescidi, âbidlerin meclisi, küçük balık üzüntü, bir arada balık görülmesi, mal, paraya tabir edilir, ona yorumlanır. Rüyada balık rızık demektir. Rüyada tuzlu balık görmek, keder, gam ve olumsuzluklara işaret eder. Rüyada tuzlu balığın pişirilmiş ya da kızartılmış şekilde görülmesi, o pişirilmiş balıklardan yemek, para kazanma, rızık, eğitim için sefere çıkmaya işaret eder. Balık yemek, zenginlik, mutluluk, mal, para, mülk, çocuk sahibi olunacağına işarettir. Balığı canlı canlı yemek, mülk edinmeye tabir edilir. Canlı balık yediğini görmek, mülke nail olacağına işaret eder. Balığı rüyasında canlı yediğini görenin, kişinin mülk sahibi olacağına, deniz veya nehirde toplanmış büyük balıkları yediğini gören, yediği miktarca menfaate, ganimet mala kavuşacağına, avladığı balığı yediğini gören kimsenin sevineceğine işaret eder. Rüyaların en hayırlısını Allahu Teala bilir. En güzel, en hayırlı rüyalarda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.